Buradan 3-1'e getirdik. Farklı da olabilirdi tabii ama şunu özellikle altını çizerek ifade etmek istiyorum. Biz sadece bir maç kazandık. Bu sakın kimseyi yanıltmasın. Bir sonraki maçı kazandığınız zaman ancak bu maç bir anlam, bir değer ifade eder. Sahanızda kazanmış olduğunuz bu maç. Onun için sadece bir maç kazandık. 9 maç oynandı. Ligin 4'te 1'ini oynadık. Önümüzde 4'te 3'ü var. Aynı ciddiyetle, aynı disiplinle, rakip kim olursa olsun, rakibe saygı göstererekten, rakibi ciddiye alaraktan, kadro derinliğimizin olduğunu da söylemiştim. Yani geniş bir kadroya sahibiz. Bugün tabii ki Marey'in eksikliği önemli bir faktördü. Fazla teknik detaylara girmek istemiyorum tabii ki. Ama onun boşluğunu dolduracak, onun yerine görev yapabilecek. Hayır, bir saniye müsaade ederseniz burayı bitireyim, sonra söylersiniz. O eskiyi tamamlayacak oyunculara da sahiptik. Neticede futbol herkesin söylediği gibi 11 kişiyle oynanıyor. 11 kişiyle oynandı. Daha sonra maça girenler, onlar da önemli katkılarda bulundular. 3-1'lik bir skor çıktı ortaya. Ve tekrar söylüyorum, sadece bu maçı kazandık. Yani
Başkanım, soyunma odasına da indiniz.
ben soyunma odasının, evet, yani ilk defa bu sene hocanın müsaadesiyle onu da çok yani açık net olarak ifade edeyim.
Neler yaşandı başkanım orada?
Soyunma odasında oyuncularımızın mutluluğu vardı. Tebrik ettik kendilerini, teşekkür ettik. Tabii ki mutlulardı, inanılmaz bir sevinç vardı.
Sayın Başkan, hakem kararları çok tartışıldı karşılaşmada. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Hem kırmızı kart hem penaltı pozisyonu.
Şimdi penaltı pozisyonuyla alakalı olarak VAR'da verilen bir pozisyon. Yani orta hakem VAR'a davet edildi. VAR hakemi tarafından incelenmesi istenen bir pozisyon. Onun neticesinde hakemin verdiği bir karar. Biz genellikle bizim şikayetçi olduğumuz konular bu ve benzeri pozisyonlarda hakemlerin VAR'a çağrılmamaları. Onun ötesinde verilen kırmızı kart kararıyla alakalı olarak yani benim gördüğüm kadarıyla, izlediğim kadarıyla farklı görüşler de var tabii rakibimiz tarafından. Birkaç yönetici bunu ifade etti. Ağır buldular kararı. Ama şöyle, yani benim gördüğüm kadarıyla hem ayakla bir müdahale var hem bir itme var. İkinci sarı direkt kırmızı değil. Ondan alakalı olarak Eleştirenler tabii kimler bilemiyorum ama kim de eleştiren?
Spor yorumcuları var. Sosyal medyada tabii taraftarların, özellikle Fenerbahçelilerin fazla şekilde
Hı hı. Şimdi bu hakem kararlarıyla alakalı olarak ve Merkez Hakem Kurulu'nun yapısıyla alakalı olarak ligin başından bugüne kadar yaşamış olduğumuz sıkıntılar ortada zaten. Herhalde takip ettiniz. Yani eğer takip ettiyseniz bu konuyla alakalı olarak Futbol Federasyonu'yla bir iki görüşmemiz oldu bizim. Sayın Başkan'la, MHK Başkanı'yla, Sayın Başkan Nihat Özdemir ve Servet Yardımcı'yla ve çarşamba günü de saat 15'te yine Futbol Federasyonu'nda Kulüpler Birliği adına şahsım, Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç, Karagümrük Kulübü Başkanı ve bizim bu Merkez Hakem Kurulu'yla alakalı olarak yapılan çalıştayı yürüten Sayın Süleyman Hurma, alt ligleri temsilen Sayın Ecmel Saral, Türkiye Futbol Federasyonu'nda tekrar bir toplantı yapacağız. Bu taleplerimiz de zaten 3 aşağı 5 yukarı bir şekilde kamuoyu tarafından bilinen ve kamuoyu tarafından da paylaşılan, her ne kadar da bazı arkadaşlar filan başkandan konuştum öyle bir şey yokmuş, falan başkandan konuştum öyle bir şey yokmuş. İlk defa 18 kulübün bir araya gelerek almış olduğu bir kararı speküle ederek tabirimi maruz görün, sulandırmaya çalışıyorlarsa da bugün itibariyle şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Merkez Hakem Kurulu'nun yapısından, hakem kararlarından, atamalardan, değerlendirmelerden kulüplerin tamamına yakın bir bölümü, 2 kulüp çekimser, 18 kulüp rahatsız. Bu yapının rehabilite edilmesi doğrultusunda Türkiye Futbol Federasyonu ile birlikte zaten geçtiğimiz hafta bir çalıştay yapma ve bunun neticesinde de kısa dönem, kısa vade, orta vade ve uzun vadede yapılacak olan yenilikler, değişiklikleri konuşacağımız, tartışacağımız ve uygulamaya alacağımız bir toplantı gerçekleştirilecektir. Bunu tekrar altını çizerek söylüyorum. Bu konuyla alakalı olarak özellikle 4 büyük kulüp veya 5 büyük kulüp, 6 büyük kulüp ve buna ilave olarak alt liglerin, Kulüpler Birliği'nin başkanı ve yönetimleri bu konuda hemfikirler.
Başkanım, bugün Nwakaeme'nin neresi sakatlandı? Herhangi bir bilginiz var mı? Sakatlıktan
O konuyla alakalı herhangi bir şeyim yok. Her ikisinde de bir çekme söz konusu ama bu tür şeyler genellikle aradan bir iki gün geçtikten sonra, yani o ödemde azalma olduktan sonra çekilen MR neticesinde belli oluyor. Dolayısıyla ama Bu süreçte maalesef özellikle pandemi sonrası bütün takımlarda bu çok sıkça rastladığımız ve takımlar için çok büyük sıkıntı yaratan şeyler bunlar. Ama ben burada pandeminin olumsuz etkilerinin önemli bir neden olduğunu düşünüyorum. Bu konuyla alakalı olarak Federasyon Sağlık Kurulu'yla ve Federasyon Başkanı'yla da bir görüşmemiz oldu. Onlar da bu konuyu araştırıyorlar. Ama işte 2019 yılında 60 gün bir ara verildi. İşte 50 gün bir ara verildi. Ondan sonra tekrar yapılan yükleme, bir sezon içerisinde 3 yükleme yapıldı. Daha sonra 3 günde bir maç oynandı. Tekrar bir yükleme yapıldı. Devre arası, pardon devre arası da yapılmadı. Trafik devam etti. Ondan sonra Avrupa Şampiyonası, milli takımlar bazında. İşte peşinden de hemen liglerin başlaması maalesef bu can sıkıcı sakatlıkları, bu tabii bütün kulüpler için geçerli. Beşiktaş'ta bir ara 9 sakat vardı, Fenerbahçe'de 9 sakat vardı. Biz Roma maçından döndüğümüz zaman lige 6 sakat oyuncuyla başladık. Yani bütün bu olumsuzlukların bu sene peş peşe vuku bulması öyle sıradan değerlendirilecek bir olay değil. Bunun pandemiyle bir şekilde bağlantısı olduğuna inanıyorum. Bu konuda da araştırmalar ve çalışmalar yapılıyor zaten.